Evet arkadaşlar, şu anda Helvacı Yakup Usta'ya geldik. Burada helva deneyeceğiz. Tabii ki e, işletmecisi Tolga abimizle birlikteyiz. Tolga abi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada helvan çok meşhur diyorlar. O yüzden ben de onlara istinaden geldim.
Tamam.
Burası kaç yıllık bir mekan, ne ürünlerim var. Bunları seninle böyle konuşalım yavaştan.
Ee, bir yıllık bir mekanımız var.
Evet, bir yıllık mekan.
Ve yüz yirmi tane şubesi olan bir franchising Helvacı Yakup olarak Dubai'de bile var.
yüz yirmi. Ben ilk defa duydum.
Dubai'de bile var. Bursa İnegöl menşeli. Ondan sonra klasik irmik helvamız var. Çikolatalı, Antepli, altta Maraş dondurması oluyor. Üstüne koyuyoruz. İsterseniz karışık da koyabiliyoruz.
Evet.
İrmik helvası geleneksel bir lezzet. Bunu günümüze tekrar taşıyıp yaygınlaştırıyoruz ve güzel tatlar, geleneksel. Onun dışında biz aslında kubbeli kahve olarak Kızlar Ağası'nda dört sene bir geçmişimiz var. Kumda kahve yapıyoruz.
Evet. Kumda kahve.
Kumda. Ee, sıcak kumun içine cezveyi sokup orada pişiriyoruz kahveyi. Özelliği bu. Onun dışında Osmanlı şerbetlerimiz var şu şekilde.
Şöyle yakınlaş bakalım.
Mesela bu Hürrem Sultan şerbeti. İçinde nar çiçeği, nar çiçeği, portakal, vişne, yirmi sekiz çeşit baharat var.
Hürrem Sultan. Maşallah. Bunu içeceğim ama usta.
Mesela tabii çok şifalı şerbetler.
<laughs>
Bunlar altı yüz yıllık gelenek. Mesela bu demir hindi şerbeti.
altı yüz yıllık. Özelliği ne?
Kanuni Sultan Süleyman bunu zamanından kalma şerbet bunlar. İçinde otuz sekiz çeşit baharat var. Kan yapıcı özelliği var sindirim sistemine.
Vay be.
Çok faydası var. Şifalı bir şerbet. Bunu yani altı yüz yıl önce Kanuni içiyormuş. Aynısının orijinali.
Aynısını.
Arşivlerden çıkma tarifle yapılıyor.
Vay be.
İstanbul Kadıköy'den geliyor şerbetlerimiz.
Harika abi. Gerçekten.
Yani beş yıldan beri orada Ali Güler, Osmanlı mutfağı, Osmanlı şerbetleri.
Evet.
Şerbetlerimizi tanıtıyoruz. Geleneksel lezzetler, tatlar. Tabii onun dışında sütlü tatlarımız falan da var. Helvacı Yakup Konak Şubesi, İzmir Kemeraltı Şubesi olarak biz Van'a kadar, Hakkari'ye kadar şubeler var.
Biz şimdi Tolga abi lafını balla kesiyorum.
Mesela
Ee, bize hangi şerbeti önerirsin? Hepsi çok özel biliyorum. Fakat bir tane içelim.
ben en popüler olanlardan altı tane çeşit yaptım.
Hangisini?
Şöyle.
En popüler olanlardan altı çeşit. Bu reyhan şerbeti, Hürrem şerbeti, bu da demir hindi.
Evet. Demir hindi, şehzade, gül ve aşk iksiri.
Şimdi o kadar güzel var ki hangisini içelim?
Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var, bir şey soracağım.
Hepsi güzel.
Hiç e, aşktan yana şansımız olmadı. Ben aşk şerbetini deneyeyim diyorum. Ne diyorsun Tolga abi?
Tamam, olur, olur, niye olmasın.
Değil mi? Bu arada helva olarak da e, tavsiyeni alacağız.
Çok faydalı.
Buraya gelirken arkadaşlar e, hem helvasını deneyin hem de Tolga abinin özel gösterdiği şerbetleri deneyin.
Anlarım. Bana küçük bir kadeh verir misin?
Ve tabii ki kumda kahvesini. Gerçekten çok butik bir mekan ama içinden yok yok yani. Harika bir yer yani.
Bunların şişeleri bizim bir litrelikti. Bunları küçülttük birer porsiyon olarak.
Ha, birer porsiyon.
Bu pandemiden dolayı herkes kendisi açsın diye şişeyi masaya bırakıyoruz. Yanına kadehleri koyuyoruz. Kendileri servislerini yapıyorlar.
Bayağı iyiymiş abi. Gerçekten mantıklı yani.
Hı hı. Bunlar tadımlık, ikramlık.
Kadehlerimiz.
Harika. Deneyelim.
Bu çok şifalı. Önceden bunu sevgililer gününde ve yılbaşlarında yapıyordu ustamız. Çok talep aldığı için işte demir hindi bitkisi de var. Ginseng var. Bu multivitaminlerin onun içinde olan o enerji verici vitaminler var.
Abi çok güzel.
Demir hindi var tabii.
Bayağı iyi ama. Çok başarılı yani gerçekten.
Hı. Sevgililer gününde bir de yılbaşında yapıyordu ustamız. Çok talep alınca devamlı yaptırıyoruz biz.
En çok sevgililer gününde gidiyor değil mi?
Evet, devamlı yapıyorlar artık ustamız.
Aynen. Gerçekten. Bu iksiri içtik. Bakalım bundan sonra ne olacak? Bu arada bir şey sorabilir miyim? Sanki böyle hani tadı alakası yok tabi ama kompostoya benziyor sanki böyle. Şey gibi annem erikten yapıyor çünkü.
E tabi meyvelerden oluştuğu için, içinde tabi taze meyvelerle yapıldığı için meyve tatları geliyor.
Evet. Ama ama birçok çeşit var.
Damak damağımıza geliyor.
Hani hangi birini tutturamıyorum.
Evet. Aynen aynen. Baharatlar var. Tabi Osmanlı dönemindeki baharatlar var.
Evet.
Böyle karıştırılınca çok güzel lezzetler çıkıyormuş o zaman.
Aynen.
Biz de bunu günümüze taşıyoruz. O şekilde.
Efsane bilgiler verdi Tolga abimiz şerbetler konusunda. Kesinlikle buraya gelip de şerbet iç-, içmedim demeyin yani. Gelin için abi. Şimdi, e, asıl tabelanın ismini veren helva muhabbetine gelelim.
Evet, irmik helvalarımız. Aynen.
Evet.
Şöyle dondurmanın üstüne koyuyoruz. Şöyle sıcak irmik helvasını kazanda, altta sıcak su var. Şu şekilde şöyle helvalarımız. Üstüne tahin ve fıstık koyuyoruz. Helvamız hazır.
İşte bu kadar kısa ve gerçekten de özel bir görüntüye sahip.
Bu şekilde. Helvacı Yakup. Şöyle hatta iki kişi birlikte de yiyebilir. Çiftler özellikle.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ellerine sağlık abi. Tolga abi bir dakikada hemen yaptı görseli şovunu.
Helvamız bu. İçinde ceviz var, tereyağlı, sütle yapılıyor.
Evet.
Özel bir helva.
Gerçekten ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Soğuk ve altında dondurması var, irmik helvası var, tahini var.
Bir taraftan soğuk, bir taraftan sıcak. İkisi çok güzel bir uyum oluyor.
Abi inan-, inanılmaz ya. Vallahi bence helva konusunda burada gayet iddialısın yani, bu kesin vere.
Evet.
Gerçekten çünkü çok güzel görünüyor.
Çok da sevildi İzmir'de.
Evet.
Ya bir yıldır buradayız. Müşterimiz de bayağı oldukça yoğunlaştı.
Maşallah. Zaten bilmeyen insan bildikçe buraya gelesi olur yani, ben onu düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Daha önce hiç yemeyen insanlar var. Yani çoğu insan internette görüp yiyenler çok ama yemeyen de çok. Biz tabii anlatıyoruz, tek tek tarif ediyoruz.
Evet. Aynen.
İnsanlarla tattırıyoruz. Hepsini bir araya veriyoruz. Böyle Antep fıstıklı var, cennet çamuru diyorlar.
Aynen. Ha, cennet çamuru.
Hı hı. Cennet çamuru, cennet helvası. Bu da çok seviliyor. yüzde seksen Antep fıstığı var. Çikolatalısı var.
Biz on, biz ondan da bir tane alabilir miyiz abi?
Hı hı. Hı hı. Olur.
Öyle yapalım.
Cennet çamurumuz.
Evet arkadaşlar, Tolga abimizin hazırladığı bu özel helvaları birazdan yiyeceğim. Gerçekten inanılmaz görünüyor. Öncelikle klasik irmik helvasıyla başlayalım. Tahini, fıstığı.
Songül. Neydi arkadaşım?
Bayağı iyi abi. Şimdi dondurmaya iniyorum abi. <laughs> Allah. Of.
Niye? Olmaz, yok diye bir şey yok, olmaz mı? Buyurun, hoş geldiniz.
Ben normalde bir şey sorabilir miyim? Helvayı sevmem yani. Gerçekten. Çok helvayla aram yoktur ama bu gerçekten çok başarılı ya. Of, şuraya bakar mısın abi bak. Bu da cennet çamuru.
Bir tane çocuk var. Müşteri çağıracağız. Müşteri onu yaptıracağız. Sen de o işleri takip edeceksin.
Çok iyi abi.
Siz benden de betersiniz.
İnanılmaz. Şimdi dondurmayı da alalım. Müthiş. Gerçekten Helvacı Yakup'a gelin. Bu lezzetleri tadın abi ve şerbetlerini de deneyin. Ve özellikle de kumda kahvesini için. Ben birazdan hem kumda kahvemi birazdan yudumlayacağım. Gerçekten güzel bir mekan. Butik bir mekan. Ve bir yıldır burada, yani yeni bura, bu, bu konumda yeni yani şu anda ama daha önce de Kemeraltı'nda olmuştu zaten beş yıllık bir mekan olduğu için. Harika abi gerçekten. Bu arada e, fiyatlarını da söyleyelim size. Şerbetlerin o gösterdiği ufak şerbetler on beş lira hepsi. Sade irmik helvası yedik. E, dondurmalı on sekiz liradan on iki lira arası galiba. Antepli yedik. O da yirmi dörtten otuz beşe. Herhalde boyutundan değişiyor değil mi abi? Boyutuna göre değişiyor galiba. Hani küçük boy var, büyük boy var. Evet. Bu arada helva dışında e, kazandibi, supangle, soğuk baklava, aşure de var yani. Çok zengin bir mutfaksın abi. Gerçekten her şey var yani. Tek e, Helvacı Yakup Usta ile geçmiyor yani. Ben hem yemeğe devam, devam edeceğim. E, videonun da tabii sonuna geleceğiz. Umarım e, bu videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.